Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar kutu açılımı videosu ile karşınızdayım. İkinci seri arkadaşlar, birincisi 5 gün önce gelmişti. Bugün de yeni serisi geldi. 11 adet var kutumuz bu sefer. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videoda hoşunuza gittiyse devamını istiyorsanız lütfen beğenin arkadaşlar. O zaman bismillah diyerekten açmaya başlayalım arkadaşlar. Bir adet mega kutumuz var. Sadece bir adet. Bu sefer en sondan başlayacağım. 4 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Mega kutudan güzel bir savaşçı çıksa. En son ne zaman karakter çıktığını hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki arkadaşlar. Açayım mı mega kutuyu? O zaman açıyorum. Açtım. 7 yazdı ama bir şey çıkmıyor 7 yazdığında. Evet, çıkmadı maalesef. 3 yazdı bu sefer de. Yine bir şey çıkmadı. Niye çıkmıyor ki anlamıyorum ya. Yo, çıkmıyor, hayır. Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Aa, aksesuar çıktı. Kimin? Spike'ın çıkmış arkadaşlar. Spike. Bir dakika lan, bir tane daha mı var? Ha, varmış bir tane daha. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar maalesef. O zaman arkadaşlar bir elde tek hesaplaşma oynayalım. Aa, hangi haritaya oynadım bu arada? Bana da bakmadım. Evet. Ames buraya geldi. Ames, Ames, Ames. Bak birazcık kasma oldu oyunda. Hayır hayır hayır. Kasma oldu, ne yapabilirim? Başkası aldı ya. Alırız böyle adam aklını. Lan! Oyunda birazcık kasma oluyor çünkü montaj işte video çekme programı olduğundan. Anam nasıl saldırdı lan? Neyse, dördüncü olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar devamı için. Hoşçakalın ve bay bay.